Mersin'in Silifke ilçesi Sarıcalar Ortaokulu'nda meydana gelen skandal olayda iddiaya göre 8. sınıf öğrencisi O.Ç. okul bahçesinde beden eğitimi dersi sırasında düşerek kolunu kırdı. Öğretmenlerin durumu 112 ekiplerine haber vermesiyle öğrenci O.Ç. ambulansla Silifke Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Okul müdürü tarafından oğlunun kolunun kırıldığı baba O.Ç.'ye haber verildi. O.Ç., ağabeyi O.Ç. ile birlikte okula geldi. Baba ve ağabeyi okulun bahçesinde gördükleri beden eğitimi öğretmeni Medet Y'yi darp ederek burnunu kırdı. Bu anlarsa okulun güvenlik kamerası tarafından saniye saniye kaydedildi. Diğer öğretmenler araya girerek kavgayı ayırırken, okuldakilerin ihbarı üzerine olay yerine polis ekibi sevk edildi. Ekipler öğretmeni darbeden iki şüpheliyi gözaltına aldı. İki şüpheli emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edildi. Şüpheliler çıkarıldıkları mahkemece tutuklandı. Öğretmen Medet Y, Silifke Devlet Hastanesi'ne kaldırılırken burnunda kırıklar olduğu tespit edildi. İlçedeki eğitim sendikalarının üyeleri de Atatürk Anıtı'nda toplanıp öğretmene şiddeti protesto etti.
Eller kırılsın. Öğretmene uzanan eller kırılsın. Öğretmene uzanan eller